Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Beren, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir açıklama videosu yapacağım. Bu açıklamanın konusu ise uzun süre aktif olmamam ve abonelerimizin artmaması, azalması. Hatta aktif olmamam demeyeyim, canımın video çekmek istememesi. Üşeniyorum kısaca. O zaman bekletmeden videoya geçelim. Biliyorsunuz ki üç veya beş ay önce YouTube'u bıraktım. Hatta bırakmadım, ara verdim diyebiliriz. Bunun sebebi az önce söylediğim gibi üşenmemdi. Ben YouTube'a ara vermeden önce her şey çok güzeldi. Video çekiyordum. Editlerde hiç üşenmiyordum falan filan. Ama bir yerden sonra edit yapmak zor gelmeye başladı. Yani zor değil aslında, çok kolay. Ama ben üşendim. Edit yapmaktan üşendim. Video çekmekten üşendim. Yarı yolda bıraktım tüm videolarımı. Yani şöyle, ben video çekmeye başlıyorum falan. Konuşuyorum, ediyorum falan. Çok uğraşıyorum bir, bir video için. Sonra aman bunun editi çok zor olur falan filan diye videoyu siliyorum. E ben böyle yaptıkça, videolarımı sildikçe, videolarımı beğenmedikçe YouTube kaldı öyle. Bundan sonra da YouTube'a değil TikTok'a video atmaya başladım. Çünkü TikTok'ta video çekmek bana kolay geliyordu. Yani orada hazır kamera falan vardı, ne bileyim fotoğraf koyarak falan yapabiliyorduk. Çok kolay geliyordu. Ben de TikTok'a başladım. Neyse, konumuzdan çıkmayalım ama TikTok hesabımı şu yukarıya bırakıyorum. Şimdi abone konusuna geldik. Şimdi bu sabah abonelerimin S S'ini aldım. Bu şekilde görünüyordu. Dün abonelerimin S S'ini almadım ama yirmi sekizlerde falandı. Yani yedi abone düşmüşüz gerçekten bir günde. Neyse, şimdi çektiğim fotoğrafı göstereyim. Bu şekilde. Yani sabah dediğim üç saat falan oldu. üç saatte iki abone düşmüşüz ve diğer günler de böyle her aboneme baktığımda sürekli düşüyor. Bazı takipçilerim sahte hesaplarla bana abone oluyorlardı. Belki de bazıları onlardır. Aynı zamanda da kendileri takipten çıkıyordur diye düşünüyorum. Sanırım ben bir süre ara verdiğim için takipçilerim takipten çıktı ya da belki de benden soğudular. Eskiden abonelerimiz ne artıyor ne de azalıyordu. Artık hiç artmıyor, sadece azalıyor. Artık buna bir çözüm bulmam lazım. Ne yapsam gerçekten bilmiyorum. Çekiliş yapacağım diyorum. Roblox kapalı. E, Roblox da kapalı olduğu için çoğunuz oyuna giremeyecek ve Robux alamayacak benden. Çekiliş şartlarında abone olmak da olduğu için muhtemelen abonem de artacaktır zaten ama dediğim gibi çok kişi olmadığı için Roblox'a girebilen herkese veremeyeceğim. Ve adil olmayacak. Şöyle yapalım. Roblox'a girebilenler yorumlara yazsın. Giremeyenler de yazsın. Ben sayıları belirleyeyim. En çok hangisi varsa ona göre çekiliş yapabilirim. Ama Roblox'a girebilen herkes gelmeli ona göre. Yani benim takipçilerimden. Fakat ben Robux çekilişi yaparsam hemen yapamayabilirim. Çünkü Minecraft alacağım Robux yerine. Ve Minecraft videoları da gelebilir. Her neyse, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videom hoşunuza gitmiştir ve işinize yaramıştır, bilgilenmişsinizdir. Bilgilerim işinize yaramıştır. Abone olmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz videomu da beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.